Çatallar nerede? Orada mı?
Baba ben şuradan tuttum.
Evet, Ilgaz'da dağ çileği arayışına çıkmıştık ki karşımıza çok güzel ahududular çıktı.
Bu her yerde Al.
Dur şöyle göstereyim.
Hasan Mete al. Pek çoktu.
Doğal.
Toplayın güzelce ne Gökhan.
En doğalından ahududu. Biraz önce dağ çileği de vardı. Hasan Mete bir tanesini koparttı, yedi.
Nasıl yiyor Hasan Mete var ya.
<laughs> Hasan Mete bu neymiş?
Hiç löpür löpür.
Bunun adı neymiş?
Aa dodo.
Ne?
Aa dodo.
Aa dudu. <laughs> Ahududu.
Baba. Hoppa.
Şöyle Ilgaz'ın güzelliği. Burası Ilgaz Yıldıztepe. Kadın Çayırı'nın biraz üstü.
Enişte şuradan bir kase getir, toplayalım hepsini.
Tamam. Getireyim.
Oo. Süper ya, baksana.
Biz yukarı taraflarda oturuyorduk. Burada bir otel var. Şurada da teleferik var ön tarafta. Biz geçen sene de gelmiştik. Teleferiğe binmiştik. Buranın teleferiği çok yüksek. Bayağı yukarı doğru falan gidiyor. Yaklaşık bir 10 dakika falan sürüyor yani teleferiği. Çok güzel. Bugün de burada düğün varmış. Orada masalar falan hazırlanıyor. Jandarmalar geldi. Biz oturduğumuz yerden kalktık. Aşağıdaki mesire alanının olduğu yere gidiyoruz. Şu kuş yuvası gibi oraya bakar mısınız? Çok tatlı. Buralar çok güzel. Bir de şuradaki çeşmeyi size göstermek istiyorum. Burada bir kavağın oradan gidiyor. Bakın şimdi size göstereceğim. Bakın. Çok güzel böyle ağacın buradan vermişler. Buradan akıyor. Çok güzel. Şöyle uzaktan da çekeyim size. Değil mi? Kuş yuvası gibi çektim. Çok güzel.
Daha bizim şeyi yaparız orada.
Dur yakından çekeyim. Ya ben video çekmeye başladım. Müzik başlattılar. 2 saattir müzik yoktu. Bakın görüyor musunuz? Çok tatlı ya. Çok güzel.
Oldu.
Doldur anne.
Bunun kapağı nerede ya?
Düzeldim demedinler.
Kaşıntı yapar.
Evet, bir de bunlar. Onları da alırlar.
Gerçekten doğa harikası bir yer. Çok güzel buralar.
Çevirir. Sonra bir alır.
Ilgaz taraflarına mutlaka gelmelisiniz.
O zaman
Burada gezilecek, görülecek çok yerler var.
alırız hemen.
Böyle ormanlık alan gerçekten çok güzel.
Bunu da düzeldim.
Havası o kadar güzel ki anlatamam yani.
Bir de
Biz geçen sene geldiğimizde şu yoldan itibaren gitmiştik. Bu teleferiğin üst taraflarına doğru gittik. Oradan manzara falan her şey çok harika gözüküyor. Oralar biraz daha böyle orman. Daha çok orman ve daha güzel. Biz yine o taraflara çıkmıştık da o taraflarda biraz su falan yok. O yüzden geri aşağı inmek zorunda kaldık. Bir de dün yağmur falan yağmış. Birazcık çamurluydu. Bir de çok sinek, arı falan vardı. Oturamazsak diye geri aşağı inmiştik. Ama çok güzel yerler ya gerçekten. Geçen seneki orman yangınlarından dolayı bu sene her yeri yasaklamışlar. Şöyle. Biz aşağıdaki mesire alanına gideceğiz biraz sonra.
Annem çek. Talha sen de gel.
Aşağı tarafa Kadın Çayırı Milli Parkı'na geldik. Burası mesire alanı. Şurada piknik yerleri var. Burada da böyle bir su geçiyormuş burada. <laughs> Çocuklar için eğlence alanı gibi bir yer. Geldim. Hı. Hasan Mete düşersin anneciğim. Oo, su buz gibi ama biliyor musun? Hasan Mete güzel mi anneciğim?
Öğlen yemeğimiz için de aşçımız Gökhan Bey, biricik eşim, marifetli eşim bize saç kavurma yapıyor. Vallahi eşim diye demiyorum, çok marifetlidir. Restorandaki aşçılara taş çıkartır. Gerçekten.
Tamam, yeter.
Şöyle bakın. Saç kavurmamız.
Bakalım.
Şöyle burası Kadın Çayırı Milli Park.
Anne, evet şu an
Vallahi herkes burada.
Çekme çekme bunu. Bunu çekme.
Evet arkadaşlar, suyumuzu da dolduruyoruz. Burada buz gibi bir su akıyor. Her şeyimizi topladık. Artık gidiyoruz. Bugün de böyle piknik vlogumuz da bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.